Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size kedilerle ilgili çok ilginç bir video yapacağım. İlk önce Venüs bulup sonra da balonlarımı göstermem lazım. Hemen o iki balonu nereden bulduğumu sorarsanız hemen bir videoda o mağazaları göstereceğim. Hadi bay bay. Elimi göster. İşte şunlar benim balonlarım. Şimdi Venüs'e geçiyoruz. Aha, aha, aha. Venüs karşınızda Venüs'ün. Şimdi Venüs'le ilgili her şeyi anlatacağım. Bir numara. Bir numara Venüs beni ısırıyor ve meğerse bu sevgi sırrıymış. Şimdi diğerine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada da Venüs'ün iki harfi ve benim de iki harfim var. Görünce batarsanız. Böyle şöyle bir numaramız. Hemen Venüs'ün resmini çiziyor. Ve şimdi bu Venüs şu tam oralar. Ama bu Venüs maalesef ki ısırıyor. Onu bahsetmiştim sanırım. Uyutmayı çok seviyor. Şimdi size sevdiği şeylerden bahsetmeye devam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ikinci olayımızı ayarladınız zaten biliyorsunuz. İki numara. Bakın şurada. Sayıları bilmeyen arkadaşlarım. Size İngilizce öğreteceğim. 1, 2. Şimdi 1, 2. Ve kedim ikinci olarak su içmeyi ve yemek yemeyi çok seviyor. Ben yavrusu olsun istiyorum. Ama maalesef olmayacak. Kısırlaştıracağız. Benim nerede olduğumu sorarsanız Cizre'deyim. Şırnak Cizre'deyim. Maalesef burada çok imkanımız yok. Mesela birisi burada kısırlaştırmış ve kedinin yumurtaları olmamış. Elimlere bir anlatalım tutuyorum yazmamışım. Böyle su ve yemek yemeyi çok seviyor. Bir, yemek yiyor. İki, su içiyor. Üç ve uyuyor. Ne kadar saçma bir şey. Bu arada <laughs> Venüs'ü sevdiğimi anlayabilirsiniz. Şurada bir kedi resmi var. Nerede olacağı da hemen onu da açayım sizlere. Kedi elimi kullanıyorum ya. İşte bu da bir tane kedi yazılımı. Arkasında böyle bir hediye paketi vardı. Bir videodan <laughs> öğrendim. Şimdi burada slime'ım var bu arada. Bu ne diye sorarsanız. Ve buradan cımızla tutulacak kadar minik bir kedimiz var. Hemen cımızımı alayım. Size şöyle göstereyim. Bu da sanırım minnoştum. Evet. Düştü. Şimdi bu kedi uyumayı çok seviyor. Aynı Venüs. Venüs'ü canlı göstereceğim. Venüs nerede bilmiyorum.
Arkadaşlar tarhanı da olabilir. Şimdi yazılım yaptığım için tam haritada oldum. Hiç kusura bakmayın ya, <laughs> mecburdum yani. Şimdi Venüs'ün başta sevdiğini buldum. Ya önce bulamamıştım. Şimdi buldum. Benim böyle bir bebekli dayım var. Onu çok seviyor. Niye seviyor anlamadım. Bir ayı tıpı tıpı aynısını yapmaya çalışıyorum şu an. İnşallah tıpı tıpı aynısı olacak. Şöyle çizgileri vardı. Ve Venüs'ün ikinci, pardon ikinci diyorum. İkinciyi göstermiştim değil mi? Hı. İşte üçüncü olarak Venüs'ün ev sevdiği oyuncak. Benim ayım. Şimdi size de her şeyini bulup göstereceğim. Bye. Arkadaşlar bu benim bebekli dayım. Ve Venüs bunu çok seviyor. Venüs'ü gerçekten arıyorum. Yok. Şimdi size kedimin ihtiyaçlarını göstereceğim. Bir oyuncak, bir ayı, benim ayım. Bu ayıdan bu ne anlıyor? Atayım lütfen. Attım ha. Fırlatmadım. Atmadım. Fırlattım yani. Durun durun ben size bir daha göstereyim. Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim. Ana televizyona geldi, tam sınavına giriyorum. Neyse. Aha Venüs. Venüs, Venüs geldi. Şu anda tarçınımızda Venüs Hanım var. Televizyon tablosunun içinden buraya çıktı. Gördüğünüz gibi balonu merak ettiğini sanmıştım. Neyse. Bir Venüs'ün acı taşı. Şunun 3 tane pomponu vardı. Hepsini yırttı. Bu bir kere eve hiç girdiğini görmedim. Bu arada ben bunu bir süsleme yapmıştım. Tutaç işte. <laughs> Şimdi burada da bir tırmalama tahtası var. Doğru. İşte bu da tırmalama tahtası yani. O bozum. Bir şey, şimdi topumuzu alıyoruz. Topu alamıyoruz. Aldım. Venüs yazıyor şu an burada. Venüs yazısı. Venüs yazısı gelmek istemiyor ama gelmez zorunda. İşte. Venüs yazısı ve <laughs> Venüs'ün kendisi. Şimdi Venüs'ün bir diğer iddiasına da şu. Ve bu da kedinin maması. Bu da suyu. Şifalı su bu arada. Var susamayın ha. Bu arada kanalıma abone olmayanları yorumlarını biliyorum. Bazılarının adını biliyorum. Kanalıma abone olmayan ve beğen tuşuna basmayanları inşallah kediye dönüşsün diyorum. İnşallah dönüşeceksiniz. Ah ne unuttun. Evet, Venüs'ün ikinci evi. İki taptır. Evet, şu anda sizi Venüs'ün evine soktum. Aha, burada bir taş attırış varmış. Hoppa. İşte bu da Venüs'ün faresi. Sonra bu.
Üstünde de bir kedicik var. Şimdi evine geri koyalım. Ve videomuz bu kadar. Venüs hadi arkadaşlar görüşürüz de. Bilmeyeceğim işte, canım istemiyor. İyi arkadaşlar, Venüs bay bay demek istemiyor. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kanalım şu anda 1, 1 ve 7. Lütfen bu abone sayısını 100.000'e çıkartın. Lütfen, lütfen ve bay bay.